Bu kürsüye gelip AK Parti MHP ittifakını, Türkiye Cumhuriyeti'ni 1940'ların Almanya'sındaki Nazi rejimiyle kıyaslamak bir eleştiri değil, hadsizlik, edepsizlik ve nezaketsizliktir. Şunu ifade etmek istiyorum. Bizler birkaç gündür maske takıyoruz. Allah nasip ederse bir süre daha bu maskeleri takıp çıkartacağız. Ama bu ülkede yüzünde tam 50 yıldır kardeşlik maskesi olan, demokrasi maskesi olan, eşitlik maskesi olan bazı sözde maskeli demokratların bugün bu parlamento çatısı altında bizleri akıllarınca kirli propagandalarıyla secdeye vardırmaya çalıştıklarını da hayretle izliyoruz. Ama hepsinin, hepsinin bilmesi gereken bir hakikat var. Bizler şerefli bir parlamentonun milletvekilleriyiz. Müstemleke memuru değiliz. Bu parlamento küllerinden bir milleti yeniden doğurmuş, kurtuluş mücadelesi vermiş, genç cumhuriyeti inşa etmiş gazi bir meclistir. Bu coğrafya Batılıların hasta adam diye kastettikleri aciz, kudretsiz imparatorluk Türkiye'si değildir. Allah'a şükürler olsun ki sosyal medya yaygarasıyla, kirli propagandalarla diz çöktürülmeyecek bir kudretin sahibi Büyük Türkiye Cumhuriyeti'dir. Biz de onların evlatları olarak milletin vicdanı ve kıblesi neyi gösteriyorsa o istikamete ok gibi bakarak burada dimdik duracağız. Terör örgütü mensupları, terörizmin yardakçılarının bu paketten yararlanmasına Cumhur İttifakı olarak Cumhur İttifakı örmüş olduğumuz fikir duvarlarıyla geçit vermeyeceğiz. Biz bu insanlarla hayata aynı yerden bakmıyoruz. Hayatı aynı yerden okumuyoruz. Aynı şeyleri düşünmüyor ve bununla da iftihar ediyoruz. Neden aynı yerden bakmıyoruz? Bakmamız mümkün değil de ondan. 1985 yılında kurulmuş, kurulduğu günden bugüne kadar 400'den fazla soruşturma geçirmiş. 400'den fazla soruşturma geçirmiş. Ölen her teröristin arkasından ağıt yakıp bunu bir sanatın icrası gibi sunmuş, utanmamış, sıkılmamış Suriye'nin Tartus kentine gitmiş, Esad posterlerinin altında Türkiye'ye hakaret ede ede konserler vermiş, sözde bir müzik topluluğunun örgüt talimatıyla ölüm orucuna başlamış ve örgüt talimatıyla telef olmuş sözde bir solistine gözyaşı dökenlerle bizler aynı yerde durmuyor ve bununla da iftihar ediyoruz. Elbette ki aynı yerde değiliz. Elbette ki aynı şeyleri düşünmüyoruz. Şimdi sürekli bu kürsüye çıkıp vicdandan bahsedenler, üst üste bizim vicdanımız olup olmadığını tartanlara ben de şunu söylemek istiyorum. Bizim bir vicdanımız elbette ki var. Ama vicdanımızın yanında bizim taşıdığımız bir de kanımız var. Yoğrulduğumuz hamurumuz var. Mayamız var. İşte damarlarımızdaki bu kan, hamurumuz ve mayamız sizin peşine düştüğünüz teröristlere af konusuna geçit vermiyor. Terörizmle pazarlığa müsaade etmiyor. Biz Biz mayamızın, meşrepimizin ve kanımızın gereğini yapıyor. Bununla da Allah'a şükürler olsun ki iftihar ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Sürekli aynı propagandayla karşı karşıyayız. Geliniyor buraya sanki bütün dünyayı bilenler kendileri, sanki entelektüel okuma sahipleri sadece kendileri. Bizler Anadolu'dan kopup gelmiş zır cahilleriz ve hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi gelip buralardan üst perdeden bize fetva veriliyor. Ne deniliyor? Her cümle şöyle başlıyor. Sizin terörist dedikleriniz, sizin terörist dedikleriniz. Biz de onlara diyoruz ki bizim terörist dediklerimiz teröristin ağa babasıdır. Bizim terörist dediklerimiz teröristin ta kendisidir. Bu ülkede PKK bir terör örgütüdür. DHKPC bir terör örgütüdür. FETÖ bir terör örgütüdür. PYD bir terör örgütüdür. Ve ülkücüler teröristin gözüne baktıkları anda terörist olduğunu çok iyi anlarlar. Dolayısıyla üç tane harfi bir araya getirip örgüt kuran emperyalist beslemelerin ve terör odaklarının kimler olduğunu bizler zaten Allah'a şükürler olsun ki çok ama çok iyi biliyoruz. O yüzden terörizme merhamet göstermemeye kararlıyız. Çünkü merhamet devletin zalimlere sunacağı bir nimet değildir. İhanete merhamet vatana en büyük ihanettir. Buna inanıyor ve 1969'dan beri bu çizgide ihanete merhametin vatana ihanet olduğu inancıyla dimdik ve abide gibi Türk siyasi hayatında duruyoruz. Bugüne kadar durduğumuz noktada bundan sonra da durmaya kesin olarak kararlıyız. Bugüne kadar kullandıkları sihirli cümlelerin yanına yeni sihirli kelimeler buldular. Ne? Eşit infaz. Öyle mi? Kundaktaki bebeğe gidip acımasızca kurşun sıkacaksın. Suçlu vatandaşla kendini kıyaslayıp eşit infaz isteyeceksin. Karakol basıp 20 yaşındaki delikanlıları şehit edeceksin. Dolandırıcılıktan içeri girmiş suçlu vatandaşla eşit infaz isteyeceksin. Öyle mi? Öyle mi? Gideceksin, nöbet tutan gariban polisi katledeceksin. Ondan sonra rüşvetten içeri girmiş suçlu vatandaşla eşit infaz dileneceksin. Bu merhamet gelip gelip bu meclisin kudretli duvarlarında parçalanmaya mahkumdur. Buradaki vicdan sahibi hiçbir Allah'ın kulu ve milletvekili bu duruşa asla ve kat'a emin olunuz ki geçit vermeyecektir. Bugün eşit infaz isteyenler, bugün eşit infaz dilenenler, bugün eşit infaz isteyenler, bugün eşit infaz isteyen. Sen niye üstüne alındın? Hayırdır? He? Şimdi eşit infaz isteyenler öncelikle hani diyorlar bu infaz yasasının arkasında kaldık. Arkada bizi unuttunuz. Arkada biz kaldık diyenler önce akıttıkları kanla dönüp arkalarına bakacaklar. Arkalarında kaç yetim bırakmışlar, kaç şehit bırakmışlar, kaç gariban bırakmışlar. Onu görecekler ve bu muameleyi hak Bilecekler. Hiçbir şekilde vicdanımız sızlamıyor. İnandığımızı yapıyor ve inandığımızı söylüyoruz. Teröristin yeri kodestir. Hiçbir kudret teröristi bu kodeslerden çıkarmaya yetmeyecektir.